Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü, yani size yapılabilecek olan kötülükleri deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. yirmi yirmi beş gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.